Rüyada kel olduğunu görmek. Bu rüya, kişinin kendini dış dünyaya karşı savunmasız, eksik ya da yetersiz hissettiğini gösterir. Özellikle kontrol kaybı, fiziksel görünümle ilgili güvensizlikler ya da sosyal onay ihtiyacı ön plana çıkar. Aynı zamanda iç dünyadaki sadeleşmeye, kabuğundan sıyrılıp özbenliğe ulaşmaya da işarettir. Rüya sahibi büyük ihtimalle dış görünüş, yaş alma ya da toplum içinde görünme şekliyle ilgili kaygılar taşıyor olabilir. Kontrolü dış koşullara bırakmış hissetmektedir. Kısa vadede sosyal ortamlarda veya ilişkilerde özgüven sınavları yaşanabilir. Ancak bu süreç, kişisel gelişim için olumlu sonuçlar doğurabilir. Geçmişte dış görünüş veya kimlik üzerinden yaşanmış bir travma, alay edilme ya da dışlanma gibi deneyimler tekrar hatırlanmış olabilir. İçsel özgüveni yeniden inşa etme zamanı, görünene değil özü sağlamlaştırmaya yönelmelisiniz.